Hepinize merhabalar. Bugün sizlere yediğimizde tadı damağımızda kalacak şahane bir tatlı tarifi vereceğim. Tatlımız hepinizin gördüğünde anlayabileceği üzere tiramisu. Tiramisu tarifine geçmeden önce malzemelerimizi paylaşıyorum. dört su bardağı süt, iki tane yumurta sarısı, üç dolu yemek kaşığı un, bir su bardağından biraz az şeker, iki yüz gram labne, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket kedi dili bisküvi, iki adet Nescafe üçü bir arada ve üzeri için kakao. Tiramisu yapımına muhallebisiyle başlıyoruz. Tenceremizin içerisine dört su bardağı sütümüzü aldık. Şimdi üzerine üç dolu yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Ardından iki tane yumurta sarısını ekliyoruz. Ve son olarak bir su bardağından biraz az şekerimizi ekliyoruz. Tenceremizin altı yanmıyor. Topak topak olmayacak şekilde bir çırpma teli yardımıyla çırpıyoruz. Dediğim gibi topaklığı gittikten sonra altını açıyoruz ve kaynayıncaya kadar pişiriyoruz. Muhallebimiz kaynadı. Kaynayan muhallebimizin altını kapattık. Şimdi içerisine bir paket vanilyamızı, bir yemek kaşığı tereyağını ve iki yüz gram labne peyniri ekliyoruz. Ardından mikser yardımıyla yaklaşık üç dört dakika muhallebimizi çırpıyoruz. Muhallebimizi yaklaşık üç dakika mikserle çırptık. Kıvamını görüyorsunuz. Kıvamını görmeniz için de kaşıkla gösteriyorum. Bu şekilde muhallebimizi soğumaya bırakıyoruz. Muhallebimizin soğumasının ardından da kedi dillerini ıslatıp tiramisumuzu bitireceğiz. Şimdi tiramisu'nun tabanı için kedi dillerimizi Nescafe ile ıslatmaya başlıyoruz. Bir paket yirmi dörtlü kedi dilimizi kabımızın içerisine aldık. Diğer kabımıza da iki tane Nescafe üçü bir aradayı sıcak suyla yaparak koyduk. Tam sıcak halinde değil, biraz Nescafe'lerin de ılık hale gelmesi gerekiyor. Çünkü tam sıcakken kedi dillerini batırırsanız bu sefer dağılma olur. Ee, biraz ılıklaştıktan sonra gösterdiğim şekilde kedi dillerini batırıp borcamımızın içerisine alıyoruz ve borcamımızın alt tabanını bu şekilde kedi dilleriyle dolduruyoruz.
Kedi dillerimizi bu şekilde Nescafe ile ıslatıp tabanımıza dizdikten sonra şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz muhallebinin yarısını döküyoruz ve spatula ile yaydırıyoruz. Muhallebimizi döküp yaydıktan sonra şimdi ikinci kata da yine aynı şekilde kedi dillerimizi Nescafe ile ıslatıp dizmeye başlıyoruz. İkinci kat kedi dillerimizi de dizdikten sonra üzerine son kat muhallebimizi döküyoruz. Muhallebimizin son katını da koyup yaydıktan sonra şimdi soğuması için yaklaşık bir iki saat buzdolabında bekletiyoruz. Ardından çıkartıp son olarak üzerine kakaosunu serpeceğiz ve servisini gerçekleştireceğiz. Tiramisumuzu dolaptan çıkarttık. Üzerine kakaosunu serptik. Gördüğünüz gibi bir bıçak ve çatal yardımıyla biz bu şekli verdik. Siz de bıçak, çatal, kaşık yardımıyla dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Şimdi tiramisumuzu servis edip işin en güzel tarafına, yani yeme tarafına geçiyoruz. Tiramisumuzu kestik. Gördüğünüz gibi mükemmel bir görüntü oluştu. Kıvamı, kakaosu, muhallebisi, her şey gayet yerinde gözüküyor. Şimdi sizin de görmeniz için ufak bir parça da gösteriyorum. Şöyle ayırıyor, ayırıyorum ki içinde görün diye. Bu parçayı da şimdi sizin için afiyetle yiyorum. Hmm. Gerçekten mükemmel olmuş. Evlerinizde muhakkak bu tarifi denemelisiniz. Hiç pişman olmayacaksınız, emin olabilirsiniz. Biz şimdi kalanını yemeye devam edeceğiz. Siz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.